Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz otuz Haziran tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi iki mobilde yeni gelecek olan güncelleme ile beraber ve geçmişte olan, yani on altı Haziran'da gelecek olan güncelleme hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle arkadaşlar cihaz uyum uygulama <clears throat> bu uygulama cihazınızla uyumlu değil hatası ve arkadaş maçı hatası da diyebiliriz buna. Ve ondan sonra da arkadaşlar sezon pas hakkında bilgiler verip maç pas hakkında bilgiler verip videomuzu noktalandıracağız. Öncelikle arkadaşlar maç pas hakkındaki Konami'nin İngilizce bir bildirimini görüyorsunuz şu an ekranlarınızda. Böyle bir e, arkamızda da görsel hazırladım. E, dün de arkadaşlar efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut promosyon kodu ile beraber bedavadan premium kart, Neymar, Lionel Messi e, nasıl alınır hepsini arkadaşlar detaylı bir şekilde gösterdim. Şimdi maç pasla arkadaşlar bildiğiniz üzere bedavadan yeni etkinlikler, yeni e, daha doğrusu sezon pas görüyorsunuz şu an ekranınızda da sezon pas biri, e, maç pas arkadaşlar. Yani adı maç pas sezon bir. Ee, böyle bir etkinliğin gelmesini bekliyorduk. Konami'den de Twitter hesabından resmi bir görsel paylaşılmıştı bundan üç dört ay öncesinde. Ee, bu e, sezon iki ile beraber arkadaşlar maç pas sezon birin gelmesini bekliyorduk ama gelmedi. Şimdi oyuna gelirse bedavadan ben bin iki yüz MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik içerisinde geleceğini düşünüyorum. Çünkü ama ücretli kısmı var, ücretsiz kısmı var. Ücretli kısmında daha çok MyClub parası, da, daha doğrusu daha çok eFootball parası kazanabileceğimizi düşünüyorum. eFootball puanı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Ama gene de ücretsiz kısımdan da güzel ödüller, güzel etkinlikler kazanabileceğimizi düşünüyorum. Ee, bedavadan bin iki yüz MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik, yani büyük bir kampanya sezon pas bir, daha doğrusu maç pas sezon bir ile beraber karşımıza gelecek arkadaşlar. Bu etkinlik ne zaman gelecek? Ben bu etkinliğin arkadaşlar bir dahaki güncellemede gelmesini bekliyorum. Bir dahaki güncelleme hakkında da sızıntı bilgiler çıktı. Çünkü güncelleme bayağı bir uzun süre sürdü.
Çünkü daha doğrusu bayağı bir uzun süreç içerisinde arkadaşlar oyun açılmadı. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Master Ligi'de arkadaşlar şu an ekranınızdaki bildirimde gördünüz. Onu da arkadaşlar iki bin yirmi üç ertelediler. iki bin yirmi üç çıktığında arkadaşlar adam akıllı bir oyunun çıkmasını bekliyoruz. Artık bu oyundan cidden ben anlamadım ya. Çok sıkıntılar yaşıyoruz. Çok kardeşimiz sıkıntılar yaşıyor. Farkındayım. İnşallah kısa süre içerisinde düzelir. Yani Konami kendi yaptı, kendi buldu diyebiliriz arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah oyun en kısa sürede içerisinde düzelir. P E S iki bin yirmi ikiyi böyle beklemiyorduk. Bak Allah dedirttir, dedirttirdi P E S iki bin yirmi ikiyi. Daha doğrusu Futbol iki bin yirmi ikiyi böyle beklemiyorduk. Arkadaşlar arkadaşlık maçı kısmına geldiğimizde Konami I D'miz var bildiğiniz üzere. Konami I D'miz olduğu için arkadaşlar ben arkadaşlık maçının da gelmesini bekliyorum. Yoksa Konami I D'mizin bir anlamı kalmaz. Tamam, bir anlamı daha var. O da Konami I D'ye kaydolarak Konami hesabımızı arkadaşlar ee, Konami'nin resmi sitesine kayıt etmiş oluruz. Onun için de buna itinaden bir I D vermiş olur. Ama bu sefer bu I D de kaldırılırsa arkadaşlar yani o zaman arkadaşlık maçı falan olmaz. Ama şu anda Konami I D'miz olduğu için ben arkadaşlık maçının gelmesini bekliyorum. Ki bu güncellemede gelmesini bekliyordum ama gelmedi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da bir diğer konu, bazı kardeşlerimiz de hala Play Store'da hala sıkıntılar yaşıyormuş. Bu cihaz uygulamayı, e, uygulama cihazınızla sürümlü, sürümü aynı değil, uyuşmuyor diye birçok hatalar yaşayan kardeşlerimiz var Play Store açısından, diğer açılardan. Öncelikle arkadaşlar onlar ne yapması lazım? Konami'ye bir bildirim göndermeniz lazım ve bir de Play Store'a bildirim göndermeniz lazım. Aslında Google Play'den de bildirim gönderirseniz daha iyi. Çünkü arkadaşlar Konami, pardon, uygulamanın cihazı, ee, nasıl söyleyeyim, cihaz sürümünüz geldiyse eğer güncelleyemediyseniz arkadaşlar bu uygulamanın cihazıyla beraber güncelleme yapabilirsiniz ve güncelleme yaptıktan sonra da arkadaşlar güzel bir e, oyunla, daha doğrusu Futbol iki bin yirmi iki Mobil'le karşı karşıya kalmış olursunuz. Yani şöyle etkinlikler baktığımızda gayet güzel, gayet akıcı. Ama inşallah Konami tarafından da güncellemelerle birlikte, yeni etkinliklerle birlikte karşımıza çıkar Konami. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Haziran tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Bakın o kuleyi gösterdim, maç pası görüyorsunuz.
Ee, ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizleri çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Maç pası arkadaşlar yüzde yüz gelecek. Ee, bu güncelleme olsun, diğer güncellemeler olsun gelmesini bekliyoruz artık. Aslına bakarsanız bu güncellemede de pek fazla bir şey değişmemiş. Konami tarafından gene aynı şeyler, gene aynı istatistikler. Yani hala oyunla ilgili hata yaşayan kardeşlerimizin hataları devam ediyor. Çoğu kardeşlerimizin oyuna giremiyor. Mesela daha yeni gösterdiğimiz gibi Maç Pass sezon birin gelmemesi ve bu gelmemesinin sonucunda MyClub parası, daha doğrusu eFootball parası kazanamamız. Vallahi Konami ne yapıyor ben anlamıyorum ya. Beklediğimiz oyun bu şekilde değildi açıkçası. Benim beklediğim oyun hiçbir şekilde bu şekilde değildi. P E S iki bin yirmi biri vallahi çok özlüyorum. Etkinliklerini, Play of the Week top açılımlarını, ikon top açılımlarını çok özlüyorum. Ana yüzünü bile çok özlüyorum ya. Vallahi eski, eskiler güzeldi diyorum ben ya. Yani kendi yorumum tabii ki de. Sizlerin görüşleriniz farklı olabilir. Fena değil bu oyun, güzel ama oynayamadıktan sonra, çok kardeşimiz oynayamadıktan sonra neylesin oyunu, <laughs> neylesin. Şöyle baktığımızda da Konami'nin resmi bildirimlerini görüyorsunuz. Bilgisayar olsun, mobil olsun. İngilizce bir şekilde görüyorsunuz. Ama arkadaşlar Konami tarafından da bir açıklık, bir resmi bildirim gelmediği için sizleri de anlıyorum. Ee, İnşallah arkadaşlar hayırlısıyla oyun düzelecek. eFootball iki bin yirmi üç mobilin çıkmasına az kaldı. Kasım ayında çıkmasını bekliyoruz. Çünkü normal oyun Kasım ayında çıkıyordu. eFootball iki bin yirmi üçün de çıkış tarihi Kasım ayı diye düşünüyorum. Yabancı sitelerde de böyle bir bildirim çıktı ama şu an Konami'den bir resmi haber olmadığı için sizlere bildiremiyorum. Sadece duyduğum bilgileri sizlere aktarıyorum. Arkadaşlık maç olsun, diğer etkinlikler olsun gelmediği için cidden çok üzücü. Ha, hayırlısıyla güzel bir oyunla eFootball iki bin yirmi üçe bomba gibi gireceğimizi düşünüyorum. Bu oyunda en azından bir deneme gibi bir şey oldu. Konami'nin yeni oyun motoru, yeni ismi, yeni markası, yeni ana, ana yüzü, yeni top açılım animasyonu, yeni animasyonlar gibi efsaneler oldu. Yani Konami'ye de hak vermek lazım ama bir buçuk yıldır bu oyunu mu bekliyorduk abi? Vallahi cidden Konami kullanıcılarına, oyun severlere büyük hata yaptı, büyük yanlış yaptı. Hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.